Hayatımın çoğunu yaşadıktan sonra öğrendiğim yaşam ipuçları. Bunları öğrenmezseniz pişman olacaksınız. Özellikle yedinciyi. Bu, pastanın yere düşmesinden korkarak pasta altlığını tabak olarak kullanırdım. Sonra kutuyu altlık olarak kullanabileceğimi fark ettim. Pastanın düşme korkusu kalmadı. 2. Çamaşır makinesi tahliye hortumu çok kısa olduğunda su her yere dökülür. Plastik bir şişeye bir delik açın. Çamaşır makinesi tahliyesini şişenin deliğine sokun. Şişeyi gidere yerleştirin. Artık su her yere sıçramayacak. 3. Yumurta sarısını ayırmak hiç temiz değildir. Parmaklarınıza bir diş sarımsak sürün, yumurta sarısını elle ayırabilirsiniz. 4. Sos paketlerini sıkmak her zaman dağınıktır ve sos israf olur. Paketi bir şişe kapağı ile bastırın, çekip çıkarın. Temiz ve dağınıklık olmadan çıkar. Numara 5. Bir kutu açmak için yeterli gücü bulamıyor musunuz? Kolayca açmak için sadece tırnağı çevirin veya tırnağı kaldırmak için bir kaşık kullanın. Sapıyla destekleyin. Kolayca açılacak ve elinize zarar vermeyecek. 6. Atmak istemediğiniz plastik poşetleri sadece rulo yapmayın. Önce plastik bir kap hazırlayın. Kapağın üzerine bir daire çizin. Bir delik açın. Çantaları bu şekilde çekip katlayın. Sapı 90 derece katlayın ve yuvarlamaya başlayın. Uca kadar yuvarlayın. Sonraki çantanın sapını sonuna yerleştirin ve yuvarlamaya devam edin. Bunu tüm çantalarınız için tekrarlayın. Son olarak ruloyu kaba yerleştirin. Kasanın kapağındaki küçük delikten sapı dışarı çekin. Artık çantaları mendil gibi çekebilirsiniz. Süper kullanışlı. 7. adım. 6 adet çubuğu kare şeklinde düzenleyin. Tüm uçları bir ip ile bağlayın. Kolay asmak için ortasına uzun bir ip bağlayın. Bir çorap kurutma aleti yaptınız. Aynı anda 6 çift çorap kurutabilir. Bir şeyler öğrendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.